Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün eFootball 2025'te maç yapacağız. Gelin buyurun birlikte yapalım. Hesabımı da göstereyim direkt arkadaşlar. 3073'lük bir hesabımız var. Kendime ait kendi hesabım. İnşallah güzel bir 3100'lük falan rakip çıkar karşıma. Bekliyoruz. Bakalım kim geldi arkadaşlar. 3125'lik. Uf, güzel. İçimdekileri doğru çıktı arkadaşlar. 3073'lük çıksın dedim. 3073'lük çıktı. Dizilişi falan hep iyi. O yüzden direkt ileriye basıyorum. Rakibi bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen videodan ayrılmayın. Basın bakalım rakip. Beşiktaşlı Fenerbahçe Beşiktaş. Derbi. Yeneceğimi düşünüyorum. Karşı rakip de oynayışını bilmediğim için. Evet, benden başlıyor top. Ve ilk dakika maç başladı. Ara pas denedim ama olmadı. Ah be, pas geçmedi. Hadi arkadaşlar, yeneceğim bu maçı. Ara pas geçer mi? Ah be, kaleci çıkmasa goldü arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok ses olduğu için sesi kapattım. Yorumlar açacağım. Havadan oynuyorum arkadaşlar. Rakip de çok iyi oynamıyor ya.
Evet, topu çizgide taşıyor. Roberto Carlos aldı topu. Of be, çekiyordum ya. Ne sıkıntı yok, yeneceğiz bu maçı, yeneceğimi düşünüyorum. Anca isabetsiz pas. Topu aldık. Çalım denedim ama olmadı. Rakibin hesabı da güzelmiş. Nasıl alamadık lan o topu? Ve şimdi aldık. Ah be, Roberto Carlos. Roberto Carlos topu aldı. Ay, çok büyük hata. Çok büyük hata yaptım ya. Of. Neyse arkadaşlar, bedelini ödeyeceğiz. Ben nereye verdim oğlum ya? Of of. Neyse, tebrikler. Ama daha maç daha yeni başladı. Sıkıntı yok. Tut lan o topu. Korner. Korner değil mi o hakem? Hocam korner ya. Arkadaşlar korner değil miydi sizce? Ya bir pas verebilsem. Uf, ne yaptı lan onlar? Çıkmasın be. Benden çıktı. Uf, nasıl attı lan o? Hadi be Kylian Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe ortaya açarsa. Mbappe nasıl orta lan? Ya Mbappe ya. Nasıl oğlum ya? Arkadaşlar normalde ben hep böyle havadan gol atardım. Şimdi nasıl oldu anlamıyorum. Tek pas oynuyor. Oradan gol olursa bir şey demiyorum. Atamaz ki zaten oradan. Maç hala maçın 41. dakikası. Hala 1-0. Sıkıntı yok, alacağımı düşündüm bu maçın. Taç bizden. Taç bizim. Evet. Hadi be, yine güzel orta aç lan. Offside mı? Penaltı galiba.
Falmiş. Fal var ya. Keşke penaltı olsaydı. İçeride olsaydı. Ya içe attım ya. Kimse dokunamadı ama ya. Niye kasıyor? Arkadaşlar kasmaya başladı. İlk yarının son düdüğü. Evet arkadaşlar. Dakika kaçta gol yedik? Hatalı bir pas yüzünden. Benim yüzümden gol yedik. Düzelteceğimi düşünüyorum arkadaşlar. 1-1, 2-1 yapmayı planlıyorum. Rakip de o kadar güzel oynamıyor. Hesabı güzel ama o kadar güzel oynadığını düşünmüyorum. Faul değil mi? Offside nasıl offside ya? Arkadaşlar kaleye vuracaktım da. Direkten döndü ama. Kaleye vuracaktım. Arkadaşlar böyle. Evet, ilk golümüzü attık. İlk yarıya güzel başladık arkadaşlar. Neymar Junior attı. Onlar da hata yaptı. Köşeye bıraktım arkadaşlar, öyle havalı şut çekmeye gerek yok. Yeniliyoruz çünkü. Böyle biraz araya fark açalım. Ondan sonra zaten hep dudak uçundan şutlar çekeceğim. Top alalım. Top aldık. Neymar. Neymar, Neymar, Neymar. Of. Daha önce niye bırakmadım ya? Niye sıkıntı yok arkadaşlar. Neymar'a verseydim. Messi koş Messi. Taç değil mi? Arkadaşlar çok güzel şey yapıyorlar. Güzel oynamaya başladılar. Ama biz de kötü değiliz. Top bende değil miydi ya? Topu kaptık. Niye kaptırdık ya? Evet Messi. Boşluğu gördü. Messi ya.
Ah be. Arkadaşlar 2-2 yapsam uf, güzel pas geldi. Yetişmem lazım oraya. Helal. Hadi be, yetişir mi oraya, yok. Hatalı pas. Neymar, Neymar, Neymar. Neymar. Gol mü ya, nasıl arkadaşlar ya? Korner. Ah be, gole çok yaklaştık. Üstüne bıraksam dedim kaleciyi. Nasıl? Arkadaşlar korner değil miydi? Anlamadım. Neymar yetişiyormuş bir de. Ah be, kötü pas. Yine kötü pas. Onlar da çöp çalım deniyor ama başaramıyor. Hayır be, yetiş be. Yine kaptırdık topu. Hep kaptırıyoruz. Arkadaş bir bitmesin be. Ah be. Ya 1-1 bitti arkadaşlar. Uzatmalarımız açık. Uzatmalar 1-1 kalırsa penaltıya kalacağız. İnşallah. Benim için fark etmez de inşallah uzatmalarda bir gol atarım. Evet, ilk yarı başladı arkadaşlar. Uf, güzel pas. Ah be, çok kötü vurduk be Bellingham. Güzel ama güzel şey yaptık. Güzel anlaştık. Ah lan. Ben niye bırakmadım arkadaşlar? Heyecana geldik ya. Topu yine kaptırdık be. Bu da ne yapıyor ki? Yaptığını bilmiyor.
Ondan adamlar çok güçlü ya. Evet arkadaşlar. Kaleciden aldık. Kaleciden büyük hata ve gol. Evet ve Neymar'ın sevinci. Neymar ne yapıyorsun Neymar? Topu kaptı. Güzel bir baskı yaptık. Ve hata yaptılar. Ve boş kaleye attık arkadaşlar. 2-1 yaptık. 3125 ve 3073 yendim. Ve ilk şey bitti. Uzatmaların ilk yarısı bitti. Bunda da bir gol atarsam çok iyi. Rakibi kendi sahama girdirmemem lazım. Girdirmemem lazım. O yüzden çok dikkatli oynayacağım. Rakip de bir basarsa. Niye basmıyor arkadaşlar ya? Sinirlendi mi, ne yaptı? 2 yaptık ya. Hadi oğlum sen bekledik ya. Tamam, otomatik olarak atıldı zaten. Ya bu niye iş yapıyor böyle? Ya bunu bekliyoruz ya. Hiç sevmem böyle yapanların. Tam neyse açıldı arkadaşlar. Öf, Lewandowski koymuş şeye, forvete. Ben hiç değişiklik yapmam arkadaşlar. Ah be, top gelmedi. Evet, topu kaptık. Gelişine bir vuruş kaleci. Korner. Şöyle kısa kısa kuşa vuruş yapalım. Ay vuramadım ki. Çok güzel pas. Korner. Rakip gitti galiba. Bu niye kasıyor ya? Video çekince böyle oldu.
Nasıl? Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni hesabım. Her güne bir video çekeceğim. Günlük bir zamanım olursa video çekeceğim. PES, PUBG ne isterseniz. Evet, 2-1 yendik. Çok havaya gerek yok. Artistik yapmaya gerek yok. Beni bilenler zaten bilir arkadaşlar. PES'te ne kadar güzel oynadığımı. Bu arada benle oynamak isteyenler, rakip kapışmak isteyenler benimle yorumlara yazabilirler. Oynarız arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yarın güzel bir video gelecek. Hepiniz şimdiden hoşça kalın. Yarın ve yarını bekleyin.